Merhaba arkadaşlar, bugün kariyerimizin Roma kariyerinin yeni bölümüyle karşınızdayım ve bu bölümde Şampiyonlar Ligi'ni artık bitireceğiz. İlk maçımız Fenerbahçe. Bakalım Fenerbahçe maçında ne olacak? Bizim Fener'i yendiğimiz hafta Spartak'ta Tottenham'ı yenmiş. Bakalım Fenerbahçe kadrosu bir değişiklik var mı? Bir Crespo'nun yerine Ozan Tufan'ı başlatıyor. Savunmaları sağ stoper Novak başlatmıştı. Kolkar'ı başlatıyor. Onun dışında gene aynı kadroyla çıkıyor Fenerbahçe. Bakalım biz ne yapacağız Fener'e karşı ve ooo. Enner Valencia golü atıyor. Biz Pellegrini ile 4 dakika sonra yanıt veriyoruz. Serdar Zala onu boş ver. Allah yer Sayat Maneş 2-1. Of. Bizim adımıza yani Spartak Moskova farkı kapatacak. Onun dışında hiçbir eksisi yok bence bu sonucun bize. Yani şu anda zaten Şampiyonlar Ligi'nde yenilmek istediğim tek takım var. O da Fener. Doğal olarak abi ben Fenerliyim. Yalan yani ben söylemekten çekinmiyorum. Ben Fenerliyim. O yüzden de tuttuğum takıma karşı kaybetmek grupta isteyebileceğim en iyi yenilgi. Ama İtalya'da kaybetmemiz kötü oldu. O bir moral bozukluğu yaratmıştır. Evet. Hedeflerde uzatma büyük ihtimal altyapı hedefi. Yani ya zaten seneye gidiyorum. Ne istiyorsunuz benden ya? Ya seneye kurtuluyoruz yönetim. Hiç ters düşmedik. İlk kez ters düşeceğiz. Fiorentina 1-0 ve şimdi geldik belki de grubun kader maçına. Roma Tottenham. Oo, yalnız çok karıştı iş. İş çok karıştı. Biz birinciyiz. Fener 5 puan ikinci. Tottenham 3. Üçüncü 4 puan. Spartak 4 puan. Biz şu anda buradan Tottenham karşısında puan veya puanlar alırsak zaten kesinlikle çıkıyoruz. Garantiliyoruz. Takımı o yüzden rotasyona sokmak istemiyorum diyeceğim ama Kimpembe ile Arthur yanlış görmediysem yorgun. 91-91 idare edebilecek bir yorgunluklar aslında. Cengiz'in yerine Klojek, Ebrahim'in yerine Alvaro Morata ve Kimpembe'nin yerine de Ibanez kaç? Ibanez 89. O zaman Kimpembe'yi ortaya çekip Ibanez'in yerine de Ake'yi başlatacağım.
Yok. Ake ortaya gelsin ki Kimpembe daha hızlı. Tamam. Hadi bakalım maça. Zorlayıcı bir maç. Tottenham maçı. Yani Londra'da oynamak zaten başlı başına bir zorluk. Tottenham'ın ikincilik yarışındaki durumunu da düşünürsek. Yani o da apayrı bir zorluk. Pellegrini. Güzel bir şut. Hadi abi hızlı geç. Tamam. Koreografisi falan filan biliyoruz. Şuradan to there is to do çıkacak. Evet. Geç. Tottenham'ın koreografisi izleyecek kadar sevmiyorum. <laughs> Cristante. Geçen maç kırmızı görmüştü. Şimdi yeniden ilk 11'de Heung-min Son. Minson Mancini. Ben yani Ake, Kimpembe, yani şu anda buradan galibiyet dönmek istiyorum. Yani hem gruptan çıkma işimizi garantileyecek bu. Hem de Fenerbahçe'nin ikinci çıkma şansını biraz olsun arttıracaktır. Ocampos, Spinazzola, Pellegrini. Ama yani hiçbir maçın sonucu kesin değil. Pedro, Hlozek. Bir de küçük bir rotasyon yaptığımızı düşünürsek belki de istediğimiz sonucu alamayabiliriz. Morata, Pedro. Pedro'nun vuruşu, kaleci Lloris. Pellegrini kullanıyor korneri. Şimdi Arthur'a çıkardı. Arthur. Arthur açtı. Çok kötü yere açtı. Spinazzola. Ake. Arthur. Ake sen buraları bilirsin. Mancini. Pellegrini. Pellegrini'den Klojek. Klojek savunma. Minson. Sondan Martial. Evet, puan durumda gözüküyor şu anda. Bu arada Minson sonu tutmamız lazım. İçeri çıkardı Lafont. Allah, Lafont'un yerine müdahalesi. Pedro. Şimdi Pellegrini. Emerson'u geçti. Emerson'un müdahalesi yerinde değil. Spinazzola. Spinazzola'dan Arthur'un önüne ama aha. Alvaro Morata vurdu Lloris ama offside. Ha, Morata nasıl gol atamadı? Offside'daydı. Pellegrini, Pedro, Zaniolo, Morata, Arthur, Zaniolo, Zaniolo'dan Pellegrini, Hoca. Abi herif tertemiz top aldı ya. Ocampos, Ocampos, Aha Emerson'a geçti. Emerson Ake. Pellegrini, Arthur, Zaniolo, Pedro, Spinazzola, Alvaro Morata direkt. Alvaro Morata direkt. Pedro Porro. Emerson, Ocampos, Cristante, aman Kimpembe. Lafont uzun oynadı. Zaniolo çıkardı ama çok kötü yere. Sanchez, Yeray, Mancini, Arthur, <coughs> Zaniolo. Güzel bir pas gelmedi. Pellegrini, Arthur, Zaniolo, Pedro, Alvaro, Loje, Loje, kaleci Loris. Abi Loris bugün yarım saattir hayatının topunu oynuyor herif. Kimpembe. Hani Loris olmasa, şöyle vasıfsız bir kaleci olsa hani bizim Roma diye heyecanlandı diyeceğim de Loris 5. kurtarıcı falan bugün. 5 olmasa bile bugün maç bitene kadar 5 yapar yani. İki kere geldi herifler, ondan sonra full top bizdeydi. Şimdi Martial'le belki de ilk kez o bahsettiğim seanstan sonra atağa kalkacaklar. Ocampos. Of. Spinazzola'yı resmen pazara yolladı. Mancini. <coughs> Ayda Lafont. Spinazzola. Ve ilk devre bitiyor. 0-0. Değişiklik. Yani 0-0 olduğu için hani onların tarafına da gidebilir, bizim tarafımıza da gidebilir. Hani böyle hücumsal bir değişiklik yapıp 1-0'dan sonra şey olmak istemiyorum. Savunmasal bir değişiklik yapıp gene 1-0'dan sonra sıkıntıya düşmek istemiyorum. Pedro. Pedro pazara çıkar. <coughs> Pedro. Pellegrini. Ah be, olmadı şimdi Kakre. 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 Kakre, Ocampos. Ocampos.
Martial. Martial, Martial, aman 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 aman. Şimdi Pellegrini, Kimpembe, Martial, Anthony Martial. Çok sakat pozisyon ve savunmamız son anda araya girdi. Spinazzola şimdi Pellegrini, Pellegrini pasını çıkardı. Alvaro'ya geçmedi top. Kakre. Ocampos, Ocampos'tan Martial, Martial. Martial Kimpembe, Kimpembe'den Pedro, Pedro'dan Mancini, Mancini'den Arthur. Arthur Reguilon. Reguilon'dan Martial, Martial'den şimdi Ocampos, Ocampos'tan Martial, Martial'den şimdi Emerson. Emerson. Emerson, Emerson. Ocampos, Lafont. Martial Muriel'e değişti. Şimdi Minson, Zaniolo, Lafont çok yerinde çıktı ve topu aldı. Pellegrini, Pellegrini'den Spinazzola, Spinazzola, hadi Spinazzola, olmadı. Ocampos, abi dakika 66 oldu. Birazdan oyuna müdahalelerimi yapacağım. Ocampos. Ocampos biraz yavaş ol Ocampos. Morata, Zaniolo. Zaniolo, Morata, Morata oradan kaçan Pedro'yu gördü. Pedro, Pedro, Pedro. Morata. Alvaro Morata 1-0. Resmen beni duydu ve hocam müdahaleye gerek yok dedi ama ben yapacağım bir tane değişiklik. Neredeydi o? Çık Pedro. Gir nerede? Ha. Vertesen. Oo, Spinazzola çok yorulmuş. Spinazzola çok yorulmuş. Alvaro Morata çok sever buralarda. Eskiden Chelsea'yle bu statta rakip oldu. Tottenham'a baskıyı en çok hissedebileceği takımda rakip oldu ve şimdi de Roma'yla belki de bizi galibiyete götürecek golü atıyor. Morata. Verdin Zaniolo. Zaniolo. Vur sol ayağına Loris. Abi bu Loris. Abi sen ne ayaksın ya? Hadi adam hani bir boş kale atabildik ya. Arthur. Arthur içeri girdi. Ortayı çıkardı. Kimpembe Loris.
Tamam, ben seni sonraki kariyerimde kaleye alacağım, tamam. Şu Fransa odaklı kariyer yaparsam büyük ihtimalle Lloris'i alırım kaleye. Tabi bu sözümü unutmazsam. Reguilon, Kakre, Emerson, Ocampos, Ocampos, Ocampos'tan Muriel, Muriel'den Cristante, Cristante'den tekrar Muriel, Muriel'le geliyor Tottenham, pası Mancini, Mancini'den Fertesen, Fertesen'den Arthur, haydi Arthur, Arthur pasını çıkardı Zaniolo, tekrar Arthur, Arthur'dan şimdi Fertesen, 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 çok açtı. Hugo Lloris. Şimdi Kimpembe, Kimpembe'den Morata, Morata'dan Hlojek, Hlojek vurdurmadılar. Hugo Lloris topun sahibi. Şimdi Lloris, Muriel, Muriel'den Reguilon. Hala atabilirler. Artı bir hakemin verdiği ekstra. Minson, aman dikkat. Aman aman Kakra, çok tehlikeli geliyorlar. Martial yerinde müdahale orada. Her kimse. Conte çıldırdı. Conte çıldırdı. Şimdi orta geldi. Haydi hoca bitir. Fertesen dikmesine bile gerek kalmadı ve Tottenham bize yenilmeye doyamadı. Doymadım, doymadım Roma'ya yenilmeye. Benim adım Tottenham. 4'te 0 Roma'ya karşı. <laughs> Evet. Sanatçı vefatından da sonra hemen Serie A'ya odaklanalım. Ve Genoa 3-0. Ya inşallah Tottenham'a karşı bir daha hiç oynayamayız. Ya Tottenham'la oynamak istemiyorum abi. Yeter. Yani Serie A'daki takımlardan çok Tottenham'la oynayacağım bu gidişatla. Şimdi yalnız ligde de Napoli'nin 2 puan arkasına yapıştık. Güzel bu. Spartak Moskova maçı ikincileri artık belirleyecek. Bizim çıkacağımız kesin ve Inter 1-0 yeniyoruz. Ben burada devre arasına kadar gelirim. Öyle bitiririm büyük ihtimal bölümü. Şu an Aralık başındayız, evet. Oo süper. Fener çıkıyor. Yay. Vallahi çok iyi oldu. Fenerbahçe Spartak Moskova'yı da yenmiş. Fenerbahçe üst turda. Çok mutlu oldum var ya. Hani hem Türk takımı hem tuttuğum takım olunca ayrı. Yani benim başaramadığımı onlar başardı.
Şimdi ben de burada Spartak karşısında yedek takımla çıkacağım. Ve 3-1 kazanıyoruz. Bir de Fener Tottenham'ı yeniyormuş. Ne güzel olur. Tottenham <laughs> son sıraya demir at. Kostil sanki hayatında ilk kez Şampiyonlar Ligi oynuyorsun. Öyle mi konuşuyorsun ki gelmişsin 35 yaşına. Gelmişsin 35 yaşına, 75 overall'un var. 2 sene sonra Bağkur'unu bağlayıp emekli edeceğiz seni. Hala Şampiyonlar Ligi'nde oynadığın için hocam çok teşekkür ederim falan. Veteran kalecisin sen ya. Bu durumlar için varsın. Hedefle. Şimdi hedefle başlatacak ya abi, ne hedefmiş ya. Ya ben adamı Şampiyon Ligi'nde gruptan çıkartıyorum. Serie A'da şampiyonluğa oynatıyorum. Hala bana hedef diyor ya. Bak yönetimle bak bir sene takışmadık. Bu sene takışacağız en sonunda. Şimdi Spezia'yı de yendik. Ve evet. Averajla şu anda lideriz. Çok güzel oldu bu. O Milan. Milan yenerse Milan da yarışa gelebilir. Bu arada son 16'daki rakibimiz belli olmuş. Aman baktırma, tamam. Son 16'da birinci sıradan çıktığımız için bence güzel bir rakip çekebiliriz. Milan maçı simüle ettim. Ve 3-1. Güzel oldu. Yani Napoli'nin olası bir puan kaybına bakar liderlik şu anda. Rahat liderlik ve Napoli kaybeder mi? Tamam, şöyle direkt Ocak 1'e kadar simüle edelim buradan. Yani devre arasına kadar gel. Yani şu anda durumu değerlendirecek olursak çok iyi yerdeyiz. Yani sezona kötü başladık ama hem UEFA Şampiyonlar Ligi'nde grubumuzu lider tamamladık. Hem de Serie A'da lideriz averajla ve Şampiyonlar Ligi'ndeki tek puan kaybımız da Fener. O da ayrı bir güzellik bizim için ve bakalım. Hadi gel bir hoca. Dortmund. Roma, Borussia Dortmund Şampiyonlar Ligi'nde. Inter City, Chelsea, Sevilla, Leverkusen, Real Madrid, Napoli, Liverpool, Fener, Bayern, Leipzig, PSG, Benfica, Piemonte Calcio, Juventus, Fenerbahçe. <laughs> Geçmiş olsun. Evet, 3. sırada Tottenham çıkmış. Bakalım bizim garibim Tottenham'a ne çıkmış? Porto. Fena eşleşme değil. Trabzon'la Galatasaray UEFA'da gruptan çıkmayı başarmış. Bizim Şampiyonlar Ligi'nde sanki bir Beşiktaş'ımız var mıydı? Bizim takım ülkeden bir Beşiktaş var mıydı? Bizim Fener'imiz çıktı da.
UEFA'da var mı? Bir takımımız. Galatasaray, Trabzon, Konferans Ligi'ne de bir bakalım. Başakşehir maalesef 3. Antalyaspor maalesef 3. La Barcelona, senin burada ne işin var? Hayda. Barcelona'nın ne işi var abi? Hem de Konferans Ligi'nin. Oo, Milan Barcelona Konferans Ligi'nde ön eleme turu. Mevzu çıkacak. Bu kadar tarihi olan iki kulüp Konferans Ligi'nde anca ön eleme turu yapıyor. <laughs> Her neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla için takipte kalın ve hoşça kalın.